Bismillahirrahmanirrahim. Muhadese 2 kitabımızın bu akşam 9. dersindeyiz. Utletun cemiletun, güzel bir tatil. Utletun cemiletun, güzel bir tatil isimli tatilden bahsedeceğimiz güzel bir konu daha bizleri beklemekte. El kelimatu ve teabirul cedidetu, kelimeler ve yeni tabirler. Neltaki ba'del avdeti, döndükten sonra görüşürüz. Neltaki ba'del avdeti, döndükten sonra görüşürüz. Ensahuke, sana nasihat ediyorum. En yezhebe, mesela gitmeyi ya da entezhebe gitmeni. Ensahuke, en, sana nasihat ediyorum. Haseltu ala, yani ulaştım, hallettim. Haseltu ala, hallettim. Bis selameti, selametle. Bis selameti, selametle. Evet, Kerim ve Said arasında geçen bir diyalogumuz olacak. Sayın hocalarım, kulak verelim. İlâ eyne ente müsafirun hâze sayfe. Sen bu yaz nereye yolcusun? İlâ eyne ente, nereye? Sen nereye? Müsafirun, yolcusun. Hâze sayfe, bu yaz. Seusafiru, yolculuk yapacağım. İlâ Avrupa inşallah. İnşallah Avrupa'ya yolculuk yapacağım. Es-sayfu, yaz mevsimi, harun cidden huna, burada gerçekten sıcaktır. Es-sayfu harun cidden huna. Yaz burada gerçekten sıcaktır. Hel setekunu rihletu lil ameli ev siyahati? Yolculuk olacak mı? Yani lil ameli, iş için mi olacak? Ev siyahati, ya da turistik mi olacak? Setekunu rihleten siyahiyeten lil aileti. Aile için turistik bir yolculuk olacak. Senezuru Fransa, Fransa'yı ziyaret edeceğiz. Ve İspanya'yı ve ba'de duvelil Avrupiyetil uhra ve uhra başka Avrupa ülkelerinden bazılarını, İspanya ve Fransa'yı ziyaret edeceğiz. Avrupa cemiletun cidden fis sayfi. Avrupa yaz mevsiminde gerçekten güzeldir. Hel ledeyke haczun, yani senin rezervasyonun var mı?
Neam, evet, ledeyye haczun alel hututi Suudiye. Evet, Suudi hava yollarından rezervasyonum var. Et-tayaranu müzdehimun cidden. Uçaklar, et-tayaranu uçaklar gerçekten kalabalıktır. Ensahuke, sana nasihat ediyorum. En tubadira, yani acele etmeni, çabuk yapmanı, en tubadira ila şirai tezakiri sefer el-an. Şimdi yolcu biletlerini, seyahat biletlerini satın almayı acele yapmanı sana tavsiye ediyorum. Gelelim ikinci sayfamıza. Ene harisun cidden. Haris burada dikkatli anlamında. Yani ben ene harisun cidden, yani hırslı da olabilir ama ben gerçekten hırslıyım. Ben gerçekten dikkatliyim. Dikkatliyim. İşteraytu tezakira, biletleri satın aldım. Ve hacestu, yer ayırdım. Eydan aynı şekilde fi fundukin fi Paris. Paris'teki bir otelde yer ayırdım. Ve mâzâ an te'şirati duhul. Şimdi te'şirati duhul giriş vizesi sayın hocalarım. Giriş vizesinin, yani giriş vizesi nedir? Ya da giriş vizesi hakkında ne yaptın? Ve mâzâ, ya da giriş vizesinden ne haber? Haseltu ala te'şirati duhul lid-duvel Avrupiye. Avrupa ülkelerine giriş vizesini haseltu hallettim. Nestati'u güç yetiriyoruz en sefera yolculuk yapmaya min devletin ila uhra bir devletten diğerine bit te'şirati nefsihe sadece vizeyle, bit te'şirati nefsihe sadece vizeyle yolculuk yapmaya güç yetiriyoruz. Bis selameti selametle etemennâ leke senin için temenni ediyorum rihleten cemileten güzel bir yolculuk, güzel bir seyahat temenni ediyorum. Şükran leke sana teşekkür ederim. Neltaki ba'del avdeti döndükten sonra görüşürüz inşallah. İnşallah döndükten sonra görüşürüz. El kelimatul cedidetu yeni kelimelerimize şöyle bir bakalım. Rihletun siyahiyetun yani turistik seyahat, turistik yolculuk. El hututu Suudiye yani Suudi Arabistan Hava Yolları, Avrupa, tezakiru sefer yani yolcu biletleri, teşiratu duhul giriş vizesi, hacsun Şimdi haczun burada pasaport olarak almış kitabımız ama haceze aslında rezervasyon yapmak sayın hocalar. Yani şuradaki haczunu biz rezervasyon yapmak olarak alalım. Yehcuzu bu da onun fiil versiyonu, yani rezervasyon yapıyor, yer ayırtıyor anlamında. Fundukun otel, fenadiku oteller, et-tairatu uçak, müzdahimun kalabalıktır. Elga iptal etti anlamında sayın hocalarım. Elga iptal etti, yulgi iptal ediyor, elgi iptal et emir fiili. Badara bu da yine az önce neyi kullanmıştık? En tubadirayı. Badara süratle yaptı, hızlıca yaptı, acele etti anlamında. Badara yubadiru acele ediyor, badir acele et. Şurada görüyoruz ki baba bakın eliyle acele etme der gibi bir işareti var. Şuraya dikkat ettiyseniz. Badara acele yaptı, süratle yaptı anlamında. Şimdi gelelim alıştırmalarımıza. Et-tedribul evvelu birinci alıştırma. Da alamete sahih evil hata. Doğru ya da yanlış işareti koyacağız sayın hocalarım. Okuduğumuz parçayla alakalı bize verilen cümlelere. Saidun Said seyusafiru yolculuk yapacak. Hâze sayfe bu yaz yolculuk yapacak. Bu doğru. Es-sayfu baridun cidden fi beledihi. Yaz gerçekten onun ülkesinde baridun soğuktur. Bu yanlış. Ne olacaktı? Harun sıcaktır olacaktı. Avrupa cemiletun cidden fi sayf. Avrupa yazın gerçekten güzeldir. Bu da doğru. Er-rihletu setekunu bisebebil amel. Yani yolculuk iş sebebiyle olacak. Bu yanlış. Haceze fi fundukin fi Almanya. Almanya'da bir otelde yer ayırttı. Bu Almanya değildi. Hemen bakalım. Evet, Paris. Bakın şuradan da görüyoruz ki Paris'te bir yer ayırttı. O yüzden bunu yanlış işaretleyeceğiz. Almanya değil Paris olacaktı. Kullu devletin tehtacu ila teşiratin hasin. Her devlet, her ülke özel bir vizeye, teşiratin hasetin, özel bir vizeye ihtiyaç duyuyor. Bu da kesinlikle doğru.
Et-tedribu thani, ikinci alıştırma. Ecib anil esileti, soruları cevapla alıştırmasındayız. İlâ eyne seyusafiru Sa'idun hâze sayfe. Said bu yaz ne yapacak? Nereye yolculuk yapacak? Bu arada şuna bir bakalım. Tamam, bu doğru. Bir şey dikkatimi çekti. Kontrol edelim. Said bu yaz nereye yolculuk yapacak? Seyusafiru Saidun hâze sayfe ila Fransa ve İspanya. Fransa ve İspanya ve ba'de duvalil Avrupiye ve bazı Avrupa ülkelerine. Helir rihletu lissiyahati evlil amel. Yani yolculuk turistik mi yoksa iş için mi? Er-rihletu lissiyahati. Fi eyyi hututin cevviyetin seyusafiru. Yani <clears throat> hangi hava yollarında yolculuk yapacak? Seyusafiru fi hututin suudiyetin. Yani Suudi Arabistan hava yollarında. Eyne haceze Saidun? Said nerede yer ayırttı? Haceze Saidun fi fundukin fi neredeydi? Hemen bakalım. Evet. Fi fundukin hemen o otele bakalım. Sayın hocalarım nerede yer ayırttıydı? Hemen şurayı okuyalım. Evet, fi fundukin fi Paris. Tamam, Paris olarak not alalım. Haceze Saidun fi fundukin fi Paris olacak. Dördüncü sorumuzun cevabı. Bimâzâ nesaha Kerimun Saiden? Kerim Said'e neyi nasihat etti? Nesaha Kerimun Saiden en yubadira fi şirai tezakire sefer. Yani yolculuk biletlerini satın almada en yubadira acele etmesini. Mete seyeltaki es-sadikan, iki arkadaş ne zaman karşılaşacaklar, ne zaman görüşecekler? Seyeltaki es-sadikani ba'del avdeti. Ba'del avdeti miner rihle. Yolculuktan döndükten sonra. Evet, gelelim üçüncü alıştırmamıza. Sil beyne taabiri ve suveri, yani fotoğraflarla tabirlerin arasını eşleştir alıştırması. Hemen bakalım. Tezakirus sefer, yani yolculuk biletleri. Hemen şurası. Rabtul hizam. Rabtul hizam sayın hocalarım, yani arabada kemeri bağlamak, kayışı bağlamak, rabtul hizam. Şu fotoğraf. Hebetati tairatu, uçak indi. Et-tedhinu memnu'un, sigara içmek yasaktır. Derecetul hararete aliyetun, sıcaklık derecesi yüksektir. Mev'idur rihleti, yolculuk saati ba'de saatin, bir saat sonradır.
Dördüncü alıştırmadayız. Et-tedribur rabi'u. İmle il feragati bil kelimatil münasibeti. Boşlukları uygun kelimelerle doldur alıştırması. Hemen bakalım. Yusafiru rukabu, yolcular seyahat ediyorlar. Yolculuk yapıyorlar. Bit tairati, uçakla, ba'de saatin, bir saat sonra. Buraya taire kelimesini getirelim bir numaralı boşluğa. Kânet idi fil hakibeti, çantanın içerisindeydi. Ney? Cevazatus sefer. Yani yolcu pasaportları. Cevazat burada pasaportlar sayın hocalar. Bu 2 numara. Hâzâ mekânun. Hâzâ mekânun hübûtit taira. Bakalım. Hâzâ mekânun. Hâzâ mekânun. Hâzâ mekânu hubu. Evet, bu uçağın iniş mekanıdır. Hübuti 3 numara. Kebirun cidden fihi tairatun kebira. Yani el mataru havaalanı kebirun cidden gerçekten büyüktür. Fihi onun içerisinde tairatun kethiratun çok uçaklar vardır. Er-rukabu yolcular teveccehe yöneldi 5 numara. İlâ babil huruc çıkış kapısına yöneldiler. Kânet idi derecetul harareti sıcaklık derecesi idi. Mürtefiaten cidden gerçekten yüksek idi. Buraya da el harareti kelimesi gelecek. Geldik 5. alıştırmamıza. Et-tedribul hamisu. Önce şurasına bakalım. İntebi litta'bir yani şu tabire dikkat et alıştırması. Ensahuke en sana nasihat ediyorum. Li enne çünkü ile başlayan bir güzel bir kalıp aslında bu. Ve havil istihdamihe kema fil misal. Ve örnekte olduğu gibi onu kullanmaya çalış. Bakalım. Ensahuke en tubadira. Acele etmeni sana nasihat ediyorum. Li şirai tezakiri biletleri almak için. Li enne tayarane müzdahimun. Çünkü uçaklar kalabalıktır. Ensahuke sana nasihat ediyorum. En tuhafiza korumanı alel beyti evi korumanı sana tavsiye ala beytike evini korumanı sana tavsiye ediyorum. Li'ennel lususa çünkü hırsızlar yani mahirine maharetlidirler. Ya da kethirine çokturlar. Ensahuke sana nasihat ediyorum. Entename uyumanı işte ba'de salati namazdan sonra uyumanı sana tavsiye ediyorum. Ya da namaz demeyelim. Ensahuke entename ba'de kalilin az sonra uyumanı sana tavsiye ediyorum. Li'enne medreseteke çünkü senin okulun ne diyelim?
Bakiraten, bakiratun erkendir. Bakiratun erkendir diyebiliriz. Bir aşağısındaki diğer bir kalıbımıza bakalım. Haselte ala, yani hallettin, elde ettin anlamında. Haseltu ala teşirati seferi minel mektebi. Mektep burada ofis anlamında. Yani yolculuk vizesini, seyahat vizesini ofisten hallettim. Haseltu ala hediyetin, hediyeyi hallettim. Ya da ne diyelim? Haseltu ala hediyetin cemiletin, güzel bir hediyeyi hallettim, elde ettim yani mine dükkanı, dükkandan. Haseltu ulaştım, ala derecetin mürtefiatin, yüksek bir dereceye ulaştım fil imtihan sınavda, ya da aliyetin diyebiliriz. Yüksek bir dereceye ulaştım sınavda. Et-tedribu sadisu, 6. alıştırma. Tebadel ma'a zümelaike li hivara kullu vahidin yetehaddesu anis seferi min haythu. Şimdi arkadaşlarınla beraber diyalog oluşturacağız ve her birisi şu gelenlerden yolculuk yapmak hakkında bahsedecek. Mesela mümeyyizatus seferil ferdi, yani kişisel yolculuk yapmanın mümeyyizat artıları, aileyle beraber yolculuk yapmanın artıları ve suubati sefer, yolculuğun zorlukları hakkında ne yapacağız? Bahsedeceğiz. Deneyelim. Es-seferul ferdi rahisun cidden. Yani kişisel yolculuk yapmak ucuzdur. Es-seferum, ama gerçi buraya tamam artılarını yazacağız. Es-seferu me'al aileti, aileyle yolculuk yapmaz. Ne diyelim? Mümniaten ya da nasıldı o kelime? Yani murihatun, rahattır diyebiliriz. Ya da mümtiaten, eğlencelidir diyebiliriz buraya. Yolculuğun zorları, es-seferu yolculuk yapmak, es-seferu yolculuk yapmak ne diyelim? Veya şöyle diyelim, yecibu lis-seferi, yolculuk için gerekir, vaktun kesirun, çok zaman gerekir ve nukudun kesirun ba'dan, ve bazen de çok para gerekir diyebiliriz yolculuğun zorluğuyla alakalı. Gelelim bir sonraki alıştırmamıza. 7. alıştırmadayız. Yine güzel bir alıştırma. İstahdem el ibarati fi tekvini hivarin. Yani bir diyalog oluşturmak için, tekvini hivar, bir diyalog oluşturmak için ibareleri kullan alıştırması. Öncelikle ibarelerimize şöyle bir bakalım.
Evet, ibarelerimizi öncelikle şöyle bir bakalım. Mev'idu sefer, yani yolculuk saati. El hututul cevviye, hava yolları. İsteaddet lil ikla'i. İkla kalkış anlamında. İsteaddet hazırlandı. Kalkış için hazırlandı. Nentaziru fil matar, havaalanında bekliyoruz. Şirâ'u tezakiri, yani biletleri satın almak. Ve el hararetu mürtefiatun, sıcaklık yüksektir. Şimdi buna derece de diyebiliriz ama sıcaklık daha iyi, sıcaklık yüksektir. Şimdi bunlarla alakalı ne yapabiliriz? Şöyle bir diyalog. Aslında diyalog değil de bunları cümle içerisinde biz kullanalım. Entaziru mev'ide sefer. Yani seyahat saatini bekliyorum. Eşteri satın aldım. Yani iştaraytu satın aldım. Tezkireten bir bilet satın aldım. Minel hututul cevviye es-Suudiye. Suudi Arabistan hava yollarından. İsteaddet et-tairatu lil ikla. Uçak kalkış için hazırlandı. Nentaziru fil matari, havaalanında ya da şöyle diyelim. Nentaziru mev'ide seferi fil matar. Havaalanında seyahat saatini bekliyoruz. Zehebe ebi, babam gitti. Li şirai tezakiri minel mektebi, ofisten yolculuk biletlerini almak için gittim. El hararatu mürtefiatun fi beledine fi sayfi, yaz mevsiminde bizim ülkemizde sıcaklık yüksektir diyebiliriz. Evet, bir sonraki alıştırmamıza bakalım. Et-tedribu thamin, 8. alıştırma. Havir zümelâeke bil esiletil atiye. Gelen sorularla arkadaşlarınla diyalog oluştur alıştırması. Yani bu soruları arkadaşımıza soracağız. O bize cevap verecek. Sonra o bize soracak. Biz ona cevap vereceğiz. Böylelikle güzel bir diyalog oluşturmuş olacağız. Hel tusafiru bittairati? Uçakla yolculuk yapıyor musun? Neam usafiru bittairati. Evet, uçakla yolculuk yapıyorum. Mete tehduru ilel matar? Yani havaalanına ne zaman geliyorsun? Ehduru ilel matari kable saatin mine seferi. Yani seyahatten bir saat önce. Keyfe tehcizu tezkirateke? Biletini nasıl ayırttırıyorsun? Biletini nasıl ayırttırıyorsun? Ehcizu tezkirati bil hatifi. Telefonla ya da ehcizu tezkirati minel mektebi. Ofisten de olabilir. Ma şuuruke? Yani hissettiğin nedir? İnde rukubi taira. Uçağa bindiğin esnadaki hissiyatın nedir? Eş'uru, hissediyorum.
Bil havfi korku. İnde rukubi taira. Uçağa biniş esnasında, uçağa bindiğim sırada, uçağa biniş sırasında, bindiğim değil, biniş sırasında eş'uru bil havfi korku hissediyor. Olabilir, neden olmasın. Gelelim 9. alıştırmamıza. Et-tedribu tasi. Lahiz et-te'abira latiye. Gelen tabirlere dikkat et. Sonra onları cümlelerin içinde kullan alıştırması. Bakalım. Ene harisun alen nevmi mübekkiran. Yani erken uyumaya dikkat ediyorum. Ene harisun, dikkatliyim. Dikkat ederim. Hel ente harisun ala teallimul arabiyyeti. Sen Arapça öğrenmeye dikkat eder misin? Şimdi bu harisunu hırslı olarak da tercüme edilebilir. Yani erken uyumaya hırslıyım. Arapça öğrenmeye hırslı mısın? Dikkatli misin? El validani, iki anne, anne baba yani, harisane ala terbiyetil ebna, çocukların terbiyelerine dikkatliler. Nahnu harisune ala nevmi mübekkirine, bizler erken uyumaya dikkat ederiz. Naam, evet, ene harisun cidden, evet ben gerçekten dikkatliyim. Kün harisan ala teallimu dineke, dinini öğrenmeye hırslı ol, yani dikkatli ol anlamında. Ene harisun ala mevaidi, yani vakitlerime, ben vakitlerime dikkatliyim. Hel entume harisani ala mev'idukuma, harisani tesniye yaptık bu sefer. Şimdi cemi yapacağız. Hel entum harisuna ala mev'idukum. Sizler vakitlerinize dikkatli misiniz? Burayı bir daha tekrar edeyim. Ene harisun ala mevaidi. Hel entume harisani ala mev'idukuma. Hel entum harisuna ala mev'idukum olacak. Etehaddesu bölümündeyiz. Kalet Aişetu. Ayşe dedi ki, İndema erattu sefere ila Ankara. Ankara'ya yolculuk yapmayı istediğimde hacestu ayırttım tezkirate sefer, yani seyahat biletini an tarikil internet, internet yoluyla ayırttım. Rezervasyon yaptırdım yani. Ve kânel amelu sehlen, iş kolaydı. Ve kânel amelu sehlen, iş kolaydı. Ve yevme seferi, ve yolculuk günü zehebtu ilel matar, havaalanına gittim. Kable önce iklâ'i tairati, uçağın kalkışından bir saat önce. Ve ehastu tezkirati, ve biletimi aldım. Thumme sonra celestü, oturdum. Entaziru, bekliyordum. Mev'idel ikla, yani kalkış saatini bekleyerek oturdum. Thumme sonra e'lenel muvazzafu, görevli ilan etti, duyurdu. Enne tairate, uçak, setukli'u ba'de nisfi sa'a, uçağın Yarım saat sonra kalkacağını görevli duyurdu. Şuradaki ikla kelimesi şuradaki galea'nın mastarı sayın hocalar. Uçağın yarım saat sonra kalkacağını duyurdu. Hivarun tebaduli bölümündeyiz. Tehavar me'a sadikike, arkadaşınla diyalog kur, an rihletin bittaira. Uçakla yolculuk hakkında arkadaşınla diyalog kur alıştırması. Yani uçakla yolculuğu sevip sevmediğimizi, ne sıklıkla yaptığımızı, uçakla nereye gidip geldiğimizi, hangi hava yollarını tercih ettiğimizi, uçak biletini nereden ayırdığımızı, rezervasyon yaptırdığımızı, bunların hepsini söyleyebiliriz. Uçakla yolculuğu sevdiğimizden bahsedebiliriz. Ene uhibbu rihleten bittaira gibi. Burada dilediğiniz hayal gücünü kullanmanız serbest sayın hocalar. Evet, böylelikle 9. dersimizin kaydını bitirdik. 10. dersimizde El-Hatifun Nekkal. El-Hatifun Nekkal yani taşınabilir telefon. El-Mehmul diğer adıyla taşınabilir telefon konu başlığında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı geceler diliyorum.